Farklı bir şey hissettim. 3 yıldan biraz daha uzun bir süre önce zor bir dönemde her şeyin herkesin hayal ettiği gibi gitmediği bir süreçte buraya geldim. Ama daha ilk günden itibaren içimde farklı bir şey hissettim. Bu kulübün seçilmediğini, hissedildiğini, yaşandığını ve ruhunda taşındığını anladım. Galatasaray'ı kalbimde hissettim. Kelimelerle tarif edilemez. Birlikte her şeyi tersine çevirmeyi başardık. Birlikte inancımızı yeniden kazandık ve birlikte bu büyük taraftara hak ettiklerini verdik. Sevinçler, şampiyonluklar, kupalar ve sonsuza kadar hafızalarımızda kalacak geceler. Bu 3 yıl kelimelerle tarif edilemeyecek kadar muhteşem, yoğun, gerçek ve duygularla doluydu. Tarihte yerimi alıyorum. Bugün bu büyük kulübün tarihinde tüm zamanların en golcü yabancı oyuncusu olarak yerimi alıyorum. Bu bireysel başarı. Siz olmadan, bu forma olmadan, bu stadyum olmadan İstanbul'a ilk ayak bastığım günden itibaren beni evimde hissettiren bu insanlar olmadan mümkün olamazdı. Bizim bağımız diğer sevgilere benzemez. Mantıkla değil, hissedilerek kazanılır. Bağlantı, saygı, tutku ve minnettarlık. Eminim ki bana verdiğiniz tüm sevgi, birlikte inşa ettiğimiz bu küçük ama çok değerli tarih parçasına dönüştü. Sonsuz teşekkürler. Takım arkadaşlarıma, teknik ekibe, sağlık ekibine ve her gün perde arkasında emek veren, bu yolculuğu mümkün kılan herkese teşekkür ediyorum. Her maçı bir finale, her golü sonsuz bir kutlamaya dönüştüren büyük Galatasaray taraftarına sonsuz teşekkürler. Ve her şeyden önce ilk yıllarımda yanımda olan, her maçta beni destekleyen ve bugün hayatın şartları nedeniyle uzaktan da olsa her zaman kalbimde olan iki kızıma sonsuz teşekkür ederim. O olmadan mümkün olmazdı. Işıkların, alkışların ve belirsizliğin olmadığı zamanlarda yanımda olan kişiye de teşekkür etmek istiyorum. En zor anlarımda beni ayakta tutan, imkansız gibi görünen anlarda yeniden ayağa kalkmamı sağlayan, her saniye yanımda olan ve kendimden şüphe ettiğimde bile bana inanan kadına her antrenmanın, her kararın sessiz bir parçasıydı ve en önemlisi bu geri dönüş için en çok savaşmamı sağlayan kişiydi. Bu an onun da anı. Çünkü onun sevgisi, gücü ve dostluğu olmadan bunların hiçbiri mümkün olmazdı. Galatasaray hayatımın bir parçası. Galatasaray sadece kariyerimin bir parçası değil, hayatımın bir parçası ve bugün olduğum kişinin de ayrılmaz bir parçası. Sonsuz sonsuz teşekkürler.